Kerimcan Durmaz'la Yumuşak G programı tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Karıştır diyor.
Bunlar peki tencerede mi yaşanıyor?
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a
Ah! Fatih! Aa!
Ha Fatih!
Bir şey oldu. Aa! Yanardağ patlaması. Ne oluyor ya? Biggest potato ever. <laughs> Şeye koyduk mu Latus'un içine? Latus neydi ya ben bilmiyorum Latus'un Türkçesini. Türkçe neydi Latus? Şey değil mi? Göbek. Siri nece sen?
Anladığımdan emin değilim.
Azerbaycan dili danışıram. Neredesin kız?
Sen neredeysen ben oradayım.
Cinim. Tuzsuz, kıymasız, tuzsuz.
Kıymalı.
Daha lezzetli.